Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden kalma yepyeni kareleri paylaşıyoruz. İşte Serkan ve Can'dan muhteşem bir kare geldi. Tabii Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in de setten gelen görüntüleri bitmek bilmiyor. Ve tabii ki final günü bol bol fotoğraf çekildi. Eğer sizler de Sen Çal Kapımı dizisini büyük bir heyecanla bekliyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.